Peki, şimdi soruları 3-4 ana başlıkta topladım.
Hı hı.
Ağırlıklı oralardan geliyor.
Hı hı.
Bir tanesi bu ağır hasarlı ya da yıkık binaların ödemeleri bitti mi? Ne zaman bitecek? Buralara eksperler peyderpey mi yetişiyorlar yoksa hani biz süreç belirlediniz mi kendiniz?
Tabii. Noyan Bey, bizim hedefimiz çok ilk geldiğimde hatırlıyorsanız daha hani olabildiğince objektif de olmaya çalıştım. 6 ay gibi bir süre söyledim. Ancak hedefimiz 30 Nisan gibi tüm dosyaları bitirmek. Buradaki zaten en büyük sorunumuz dediğim gibi aslında sorun demeyeyim, elimizi oyalayan taraf hafif hasarlardı. Buna da ciddi bir anlamda çözüm bulduk diyebilirim. Dün itibariyle 25 bin başvuru aldık. Bu da çok önemli bir adet. Dolayısıyla hızlıca hafif hasarları eritiyor olacağız. Pert'te de yani yıkılmış binalarda da şu anda 17.800 dosyamız vardı. Bunun da 11.800-850'sini dün itibarıyla ödemiştik. Ağır hasarlılarda ise şöyle bir durumumuz var. Onu yine söylemem gerekiyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın özellikle Malatya'da 27.02'de yeniden durdurdukları bir tespit çalışmalarını durdurdular ve yeniden başlayacaklardı. Çünkü depremler devam ediyordu ve vatandaşımız orada tabii ki bazıları bir takım yanlış bilgiler oluyor. İşte orta hasarlı evini ağır hasara, ağır hasarlı evini orta hasara çevirmek isteyen vatandaşlarımız oluyor. Bu anlamda da evet, çünkü bir takım bilgiler eğer evin orta hasarlıysa devlet size ev vermiyor gibi bir takım yanlış bilgiler, bilgilendirmeler olduğu için ki böyle bir şey yok.
Öyle mi?
Ağır hasara çevirmek isteyen vatandaşlarımız oluyor. Bundan sebep de Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız bir ay gibi vatandaşlarımızla mutabık kalabilmek adına bir süre tanıdı. Bundan sebep baktığınızda tamamen yıkılmış evlerimizde ve hafif hasarlı evlerimizde şu an için çok hızlı ilerliyoruz. Yine orta hasarlılarda ama ağır hasarlarda göreceli olarak daha yavaş ilerliyoruz. Ama burada da eksper değil mesele, vatandaşlarımız onu çok net bilsin. Hem bekleme süresi hem de eksperi beklemeden de ağır hasarlı binalarımızın da yıkılacağı zaten netleştiği için tıpkı orta gibi onlara da aslında vatandaşlarımızın da birçoğundan ihbar gelmeden hızlıca dosyalarını açıyoruz ve onların da ödeme süreçlerini başlatıyor olacağız. Ama ortalarda yapıyoruz.
Avans ödemesi?
Avans ödemelerimiz yine yaklaşık 8350 vatandaşımızdan avans ödemeleriyle ilgili bir talep geldi. Orta ve ağır hasarlı olmak üzere %10, diğerine de ağır hasarları da %20 gibi bir avans ödemesi çıkıyoruz. Bunun da hemen hemen yaklaşık 5000 tane avans ödememizi tamamladık diyebilirim.